Evet arkadaşlar, bildiğiniz gibi dün klonu 13 seviye yapmıştık ve onunla kupa kasıyorduk. Şimdi bugün kupa kasmaya devam edeceğiz. Sadece desteği biraz değiştirdim. Domuz binicisi yerine yarasaları aldım. Birazcık daha iş yapıyor gibi. Ya biraz troll bir deste ama eğlenceli mi eğlenceli. Kupada ne kadar gider bilmiyorum. Deneyeceğiz. Ne kadar giderse gider abi. Yerelde miyiz hiçbir fikrim yok. 6200'ler, 6161'deydik galiba. Bakalım. Şimdi yarasaları bırakacağım çünkü burada Mega Minyon çok önemli arkadaşlar. Biliyorsunuz dünkü videoda Mega Minyon'u maçın başına bıraka bıraka. <laughs> Evet, yine uçan makineye geldin bana buldun yani Supercell. Nereden buldun bilmiyorum, yine de buldun. Şunu tanklayacağım çünkü o köprüde kalacak gibi. Yo, güzel. Hiçbir şey harcamıyorum. Oraya sadece bir klon basacağım. Arkadaki onu ittirebilir. Yes, işte böyle. <laughs> Mükemmel değil mi ya? Bu arada klonumuz 13 seviye olmasa çok daha iş yapacak ama 13 seviye 13 seviyedir. Tamam. Şimdi maçın başında güzel bir hasar çıkardık. Hem de şans eseri. Hasar çıkaracağımı düşünmüyordum da rakibin DS'si sıkıntı ama arkadaşlar. Adamın her şeyi alev topu yani. Hemen bir Inferno Tower, Felaket Kulesi. Oraya şöyle güzel bir ok. Evet, teşekkürler. <laughs> Çok toksiyim. <laughs> Dostum ama bir destemi bir gör, büyülerimi bir gör. Bu ne acele ya. Tamam anladık. Dev İskelet'in bombasını yedin ama yapacak bir şey yok yani. Bu arada hala yenebilir. Çünkü sıkıntı bir deste arkadaşlar karşımızda. Alev topu bait deste ve benim elimde alev topu yok yani. Hani alev topu olanlara karşı bait. Benim alev topu dahi yok elimde. Şimdi diğer büyüsü çok önemli. Onu oraya koyduğu için iskelet fıçısı da bırakalım. Hatta şöyle bir klon basalım. İskelet fıçısı ikisi de kuleye gidecek. Oku varmış. Yalnız o kulesi GG gibi. Destem güzel gibi. Bu nasıl bir deste abi? <laughs> Hiçbir şey yapmadan kazanıyorum valla. Vallahi demeyeyim de şimdi bir şeyler yapıyoruz sonuçta arkadaşlar. Madenci geliyor muhtemelen. Elinde ok olduğu için sıkıntı yok. Evet. Adam diyor ki boş vereceğim diyor. Ne madencisi diyor. Şimdi aynı yönden gideceğim dev iskeletle. 3 tacı da gidilebilirdi ama hiç gerek yok. 50 saniyemiz var. Savunabileceğimiz kadar savunalım. Yine aynı yöne bir tane Cehennem Felaket Kulesi. Tamam. Oraya sadece ok atacağım. Yalnız bu destek kasırga güzel gidermiş. Şöyle bir ok. Tamam, güzel. Gayet iyi. Şöyle ortadan bir yarasa bölelim. Şuraya şöyle bir uçan makina. Çok güzel. Şöyle bir dev iskelet. Felaket Kulesi yine döndü elime. Şöyle bir felaket kulesi. Savunması güzel desten, onu fark ettim.
Yani uçan makineyle vurmak için yaptım da bence gerek yok abi böyle hamlelere. Çünkü GG'sin. <laughs> Uzak dolu rakibim. Şuraya klon basalım ya. Eğlence değil mi amacımız, al. Good luck bro. İyi şanslar. Evet ya, desteğe aldanmayın şu an bu arada. Yani rakip de birazcık dandik oynadığı için kazandık. Normalde böyle çok kupa kasılacak bir deste değil. Bu ara desteği yine kendim yaptım. Telifleri bana ait arkadaşlar. Telif hakkı. 6188. Yerele bakmayacağım. Yerel tahminime göre 6250'den başlıyordur. Çünkü dün 6200'lerdeydi. Evet, Blue G. Şimdi döngümüz çok iyi gelmedi. Dev iskeletin gelmesi lazım. Dev iskelet geldiği anda ilk hata yapıyorum ben. Ama dev iskelet elimize gelmedi. Oy, köprü spam mı? Hem de eğer Pekkalı hal, Mega Şövalye halisi daha kötü gerçi. Çarpması var. Çarpmasını kullandı. Mega Şövalye bırakmak istemiyordum ama önemli değil abi. Dev iskelet, iskelet ordusunu bırakalım. Aha. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Klon basacağım. 3 iksire ihtiyacım var. Başka hiçbir şey değil. Şöyle bir klon. Klonu bence önce basmalıydık ya. Yapma be. O çarpma bizi bitirdi arkadaşlar. Hiçbir şey yapamadık. Adamda ayna var, çarpma var. Şu an sıkıntı. Ayna ve iksir toplayıcısının aynı destede olduğu desteler sıkıntı arkadaşlar. Ve benim iksir toplayıcısına hiç yapabileceğim hiçbir şey yok. Bakın konuşamıyorum bile iksir toplayıcısına karşı. <clears throat> Tamam. Ok atacağım. Yani başka bir şey harcamayacağım. Umarım minyon sürüsü falan yoktur. Çarpmasını kullandı. O yüzden rahat rahat iskelet ordusunu bırakabiliriz. Burada bayağı güzel iksir karına geçtik. 3 iksir kâra geçtik. Çok güzel. Şimdi şuradan bir dev iskeleti şuradan bir bırakalım. Biraz daha geriden de bırakabilirdik aslında ama olsun. Ya adamda çarpma olması ve çarpmanın aynalı bir şekilde olması birazcık sıkıntı arkadaşlar. Şöyle ortadan bir yarasa, şuradan bir barrel, şöyle bir. Ah be, klonun içine girmedi fıçı ya. Ona da aynalı fıçı atacak. Bu kadar basit. Ama dev iskelet geliyor. Dev iskelet geliyor. GG. GGVP. Şunu bırakalım. Şimdi bunu bıraktığım için oraya elit barbarlar bırakabilir. Fakat elimizde dev iskelet denen bir kral var arkadaşlar. Bir saniye. Evet, şöyle bir ok atalım. Bilmiyorum oraya niye ok attım. Sol tarafa da atabilirdik aslında. Şu an adam alacak gibi ya. Gerçekten alacak gibi. Evet. Evet, çok sıkıntı abi. Çok sıkıntı. İyileştirici ruh da var. Çarpması var elinde. Ben dedim abi size ya, bu desteler çok sıkıntı. İnanılmaz sıkıntı desteler. Yani yapabileceğim hiçbir şey yok abi ona benim. Kuleye verdik.
Bakın mesela kazanabileceğim bir maç ama olay ne biliyor musunuz arkadaşlar? İksir toplayıcısına karşı bir cevabınız yoksa eğer GG'siniz yani. Bu olay bu. Olay bundan ibaret. Oraya bir klon basalım. <laughs> Klon basalım. İskelet ordusunu koyalım. Elime ok gelmesi lazım. Basacak özelliği ya. Onun kaçarı yok. Şimdi ortadan 3 silahşör bırakabilir. Maçın herhangi bir anında çok dikkatli olmamız lazım. Ona bir klon basacağım. Başka bir şey gerek yok. Ben dedim abi. Ben dedim. Ben dedim. Ben dedim ya. Üf, nereden buluyorsunuz beni? Gerçekten sizi şeyle mi yolluyorlar ya? Dur. Ama oraya 9 iksir attın sen. Hem de... No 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 no. No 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 no. Çok yanlış oynuyorsun. Çok yanlış oynuyorsun adamım. Abi şöyle bir klon. Şöyle bir yarasa. Geliyoruz. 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 Dev iskelet gelse elime direkt ortadan bırakacağım yeminle. 3 silahşörü ortadan bırakabilir. <laughs> 3 silahşörü ortadan bırakabilir. Çarpması geldi ama eline. Bırak 3 silahşörü. Abi çok sıkıntı ya. Gerçekten bu deste çok sıkıntı bir deste. Şöyle bir klon basalım. Onun patlama hasarı da yeter bize. Güzel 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 güzel. Ya ortadan ben de iskeleti bırakıyorum arkadaşlar. Başlarım böyle işe. Hayır. Hayır. Hayır ya, yapma ama ya. Gerçekten mi abi ya? İskelet ordusunu harcamamalıydık sol tarafı. Ortaya harcamalıydık. Ve maçın başından beri söylüyorum, rakip ortaya 3 silahşör bırakacak diye. Neyse, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Ama kazanacaktım yani. Evet. Adulti eSports. Hadi bakalım. Adulti. Dur bir kardeşim, bismillah bir dur ya. Bir oyunun ekranı yüklensin yani. İtalyan rakip. İtalyan mı? Başka bir ülkeli mi bilmiyorum. Şimdi soldan şunu bir bırakalım. Deste döngüm çok kötü geldi elime. Bakalım. Şöyle bir Mega Minyon. Kasırga yanlış kullandı. GG.
Şimdi bir saniye. Bir çılgınlık yapıp. Ya bu kupalarda çılgınlık pek yapılmaz ama tamam, ben şu an çılgının şeyini yapacağım abi. Kralını yapacağım. Şöyle bir klon basalım. O birbirini ittirsin onlar. Oraya saldın galiba. Yanlış. Salmaman lazım orayı. Hemen bir dev şeyle felaket kulesiyle savunalım sağ tarafı. Şu an yıldırımı varsa sıkıntı. Abi yarasalar ölün artık. Şuraya bir iskelet ordusu. Evet, o biraz şanssız oldu maalesef. Yapacak bir şey yok. Şöyle bir ok atalım, o cadı ölmesi lazım abi. Tamam. Felaket kulesi onu alabildiği kadar alsın. Alamadı, olur. Ana kuleye bayağı vurmuşuz. Bir şey diyeceğim, bu desteyle kupa kasılır ha. Çünkü çok rahat kafa kasıyorsunuz. Videosu da çekilir. Çok rahat. Yani böyle beyit gibi elim ayağım dolaşmıyor birbirine. Well played. Good luck bro. Yani bol şans. 3 taca gideceğim arkadaşlar. <laughs> Vazgeçtim abi. Bana iyi şanslar demeyecektin. Şu an hiç senin şansına ben ilerleyemem. O yüzden garanti alalım. Rakibin büyüleri ne vardı bu arada? Büyü olarak. Ya bir şey diyeyim, ben geliyorum oraya arkadaşım. Ben geliyorum oraya. Şöyle bir klon basalım. Olur. Dev iskelet geldi oraya. Ama kasırgası varmış rakibimizin. Tamam. Oraya sadece bir yarasa atacağım. Tekrar aynı yöne ilerleyelim. 3 taca şu an golemi oraya koyduğunu bilsem direkt koyardım dev iskeleti ama neyse, yapacak bir şey yok. Şöyle bir iskelet ordusu bırakalım peşinden. Ben bir yandan atağa da gideceğim arkadaşlar. Şöyle bir basalım klonu. Çünkü onun patlama hasarı vesaire şusu busu bayağı güzel hasar çıkarıyor oraya. Bakın görüyorsunuz şu an, yukarı izleyin. Yıldırımı varmış bu arada rakibimizin. Ana kuleye vurmak için yaptı onu. Çok da güzel hamle. Ama iskeletleri attığımız için hiçbir işe yaramadı. Bol şans adamım. <laughs> Oğlum bu deste nasıl bir deste arkadaşlar? Böyle rahat rahat kazanabiliyoruz yani uzun zaman sonra. Kaç kupa olduk bu arada? 6200'e çıkabildik mi? Yani biz az önce düştük doğru. 6184'teyiz tekrar. Bir 6200'e çıkalım. 6200'e rahat çıkıyorduk bu arada. Orada rakip 3 silahşörü koyarak bitirdi. Ya orada benim hatamdı yani. Çok fazla atağa geçtim. Bir an önce almak istedim kulesini. Ondan sıkıntı yaşadık. Şimdi klon gelir diye düşünüyorum iskelet fıçısından sonra geldi. Çok iyi. Atağa geçebiliriz. Yani tek yapacağımız şey bu 3 tane kartı peş peşe koymak ve klonlamak. Daha doğrusu 2 kartı peş peşe koyup klonlamak.
Ama burada bunu koymam gerekiyor. Şimdi onu kullandığı için direkt basacağım abi, ne var ne yok. Çünkü bizim için o çok önemli. Eyvah eyvah abi, adamda da bütün alan vuran kartları toplamış ya. Çok iyi. Büyün ne var? Ok varmış. En kötüsü. Ok en kötüsü arkadaşlar. Çarpmayı tercih ederim. Ok en kötüsü. Burada yarasayı kullanabilirdik ama riske atmayayım şimdi. Kasırgası vardır, bir şey vardır. Peşin peşin felaketi koyalım. Önce rakibin büyülerini görelim çünkü. Ya normalde oktan başka, nasıl diyeyim? Oktan başka büyüsü yoksa yarasayla çok rahat savunurduk ve iksir karına geçerdik. Ama bilmiyoruz, adam şimdi çarpma atar bir anda. Çünkü çarpma ve ok kullananlar da var. O yüzden bilmeden hamle yapmayalım. 5'e 5 olsun. İksir karına geçmeyi verelim yani ekstradan. Evet, felaket kulesini kullanmasak da olurmuş. Ama sıkıntı değil. Hiç sıkıntı değil. Çünkü iskelet ordumuz var. Ben öncesinde şöyle bir yarasa bırakacağım ama elektro büyücüsünü kullansın önce. Kullanmadım mı? Olur. Şunu da bırakalım. Oraya iskelet ordu atmama gerek kalmadı. Tamam. Bizim Mega Minyon yaşamadı. Ona biraz canım sıkıldı ama neyse, yapacak bir şey yok. Şimdi geriden şunu bırakalım. Tamam, güzel. Okları var. Oklarını net kullanır oraya. Hayır bu. Yanlış kart seçiyorum ya. Böyle bir şey olamaz. Heh, tamam güzel. Basayım mı klon? Gerek yok. Şuraya bir dev iskelet. Tamam. Aa, sağdan başladı. Bu kötü oldu. Bu kötü oldu. Yarasa onu savunabiliriz. Evet, yavru köpek niye sızlanıyor acaba dışarıda? Tamam, gel böyle. Okunu kullandı. Okunu kullandı. Şöyle bir klon basalım oraya. Ya onların patlama hasarı bile yetiyor arkadaşlar. İnanılmaz güzel hasar çıkarıyorlar. Ki dev iskeletler bakın ilerliyor. Öbürü öbürünü ittiriyor. Good luck bro. Ay dur. Adam kulemize dokunamamış bu arada farkındaysanız. Bir saniye. <laughs> Oğlum bir okunu kullansaydın da öyle bassaydın öfkeni ya. Geliyoruz. Şu an bıraktı. Maçı saldı. Çünkü yapacak hiçbir şey yok. İksiri de yok. GGVP. Allah ben bu desteği çok sevdim arkadaşlar. Ben bununla 7000, 3000, 5000 kupaya kadar çıkarım. 3000'e 5000'e çıkamayız da ineriz. <clears throat> 6200'e çıktıysak bizim için yeterli. Bir de yerele bakarız. Yerel en son kaça düşmüş? 6212'ye çıktık. Yerel 6250'lerdedir yani tahminime göre. Daha yüksek bile olabilir hatta. Hemen hızlıca bakalım abi ona. Yerelde yine kimse kalmamış.
6212 mi? E ben de 6212'yim. Beni niye yerele sokmuyorsun? <laughs> İnanılmaz ya. Yerele yarım puan farkla kaçırdık abi yerele. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar. Bir sonraki bölümlerde görüşürüz. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın.